Mustafa Bey yukarıda. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bodrum'da kötüyüm.
Allah Allah. Çok mu kötüsün?
Kötüyüm.
Şu an iyi gibisin ama.
Antalya'ya gitsek daha iyiydi.
Diyorsunuz. Su taştı bu arada. <laughs>
Siz nasılsınız Cansu Hanım?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Lastiği getirin mi şöyle birazcık dolanın?
Yok.
Ama öyle durmayın işte.
Yok yok. Biraz durun böyle.
He. Aman ha, dikkat et. Kafanı vurma. Kafanı vurma ha. Yok yok, tutuyor o kendini, tutuyor. Bana hava atacaktı ya, gördün mü? Gel Miraç. Yüz. Ağır ağır, yavaş yavaş. Aferin oğluma. Kimi tutsun? Baba baba baba, Miraç'ı tutar arkanı. Merhaba.
Su yok ya, çok derindi. Şimdi şöyle atlayacağım denizine ilk defa.
Allah Allah. Hadi bakalım. Dikkat et ama, tamam mı? Huu! Aferin sana. Bizim sitenin de havuzu açıldı artık. Ama kaydırakları açmadılar hala. Motorunda bir arıza varmış.
Hüseyin abi açmadı. Çünkü Hüseyin abi açmadı.
Çünkü motoru arızalıymış, rahatsızlanmış motor. <laughs> Evet. Arkadaşlar bugün bir ilk yaşandı. Abimi havuza soktuk. Güzel mi abi? İyi misin? Aha dede de girmiş.
Arkadaşlar.
Huu!
Bak bak, balık adam ya.
Wow! Tut Gökhan, tut ne olur ne olur.
Bak bak, hareketlere bak bak.
Vay anam vay.
Bak. Adam seninle balık haberimiz yok.
Abla, hanım el arkadaşlarıma bir çeksene. Nasıl yapacağım?
Oh!
Arkadaşlar bir bakın.
Ayağına kramp mı girdi, ne oldu?
Arkadaşlar bir bakın.
Beni gördü, heyecanlandı abi.
Hanım beni çek bakın, ben atlayacağım.
Aa, Miraç'a bakın, lastiğe binmiş. Dayısını aldık. Kendisi binmiş.
Beni göster ya.
Evet. Gökhan. Huu!
Ya eski toprak ya. Maşallah maşallah maşallah. Çarpışacak şimdi baba. <laughs> Maşallah. Babamı zorla havuza girdirdik. Girmeyeceğim girmeyeceğim dedi.
Arkadaşlar ben de balıkmışım. Hiç haberimiz yok.
Sen de balık mısın ama hiç haberimiz yokmuş. Burada da çocuk havuzu var. Aa, geri geri geliyormuş bak. <laughs> Çok kalabalık ya. Evet. Huu! Burası da çocuk havuzu ama normalde çok derin yaptıkları için yarım doldurdular. Birazcık riskli oluyor ama aşırı derin oluyor burası çocuklar için.
Hayır düşüyorum.
Bizim tam eymenlik oldu şu an. Atla bakalım. Arkadaşlar kaydırağı açmaya karar verdiler şu an. Çok şikayet gitti ve kaydırak açılmaya başladı yani. Yani rahat bir 20-30 kişi aramıştır açılsın diye. Maşallah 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 çocuklarımıza bakın. Hadi çık çık çık.
Ebrar dur, Ebrar dur.
Anne korkuyor.
Baban orada bak, baban orada bekliyor. Deden burada bekleyecek seni. Burada. Gökhan Buğlem'i de alır mısın? Tamam hadi bakalım. Evet. Sonunda. Sonunda, sonunda, sonunda. Huu!
Git Sudan abla orada çık sen oradan. Git git ama şeyle Ege'yle git. Enes Ege'yle git. Ege beraber kayın.
Kaydırak da çok güzel oluyor be. Haydi. Huu!
Egemen bu tarafa Egemen. Ben bir daha gideceğim.
Ha, o tarafta. Buğlemi de çıkartır mısın çıkarken? Buğlemi.
Ya kayar diye
Kaydırakların önünde çok durmayın ama bak kafanıza düşebilirler. Aha, benim kızım geliyor. Benim kızım geliyor. Aa, Buğlem geliyor. Huu! Ay çok korktu. Huu!
Ağlama.
Gökay böyle gel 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 gel. Kayıyorlar oradan, gel buraya. Miraç kaymış, hiç fark etmedim çocuklara bakmaktan. Huu!
Ben de gireceğim ha.
Hadi koş. Kaymaya gidiyor. En güzel kim kayacak bakalım. En güzel kim kayacak? Merakla bekliyoruz. Sen kaydın mı Fatoş?
Kaydım ben kaymadım.
Ay ben seni görmedim. <clears throat> Zevkli mi Gökhan? Nasıl, zevkli miydi Gökhan'cığım?
Hem insanlara bakıyorum hem de şey
<laughs> Gökhan'cığım, nasıl bir duygu? Hangi taraftaki kaydırak daha iyi?
Ya şu düz olan her zaman daha iyi.
Diyorsun.
Evet.
Abi çok güzel.
Tüh ya, kaçırdım sizi.
Olmaz, sen korkma.
Baba çok önüne gitme baba. Baba. Çok önüne gitme, üstüne düşerler. Havuzda kimse kalmadı şu an. Hepsi kaydıran başında. Kimse kalmadı şu an havuzda. Hepsi kaydıran başında sıraya girdiler yani. İyi ki girmemişim. Huu! <laughs> Dedesi hemen kaptı bir acı. Sesim gitti bu arada arkadaşlar. Çok kötü bir ses çıkıyor olabilir. Gel gel gel, üstüne kayarlar. Çabuk gel bu tarafa. Huu! Ay Fatma geldi. Huu! Anneciğim. Ne yapacaksın?
Sen de kayacağım.
Sen de mi kayacaksın? Hadi gel ben seni babana vereyim, seni kaydırsın, olur mu? Ama ben şu an havuza girmedim aşkım.
Ben bundan.
Nasıl, heyecanlı mı kaymak?
Evet.
Güzel mi?
Çok güzel, muhteşem.
Muhteşem. <laughs> Çok muhteşem. Güzel miydi?
Hem de çok.
Bence de çok güzel kaymak.
Evet, sıra bekliyoruz.
Sizi kaçırdım ama. <laughs> Şimdi yakalayacağım ama.
Anne ben
Şöyle geçeyim. Böyle geçeyim derken birden buraya gidiyormuşum. Huu! Aha Miraç kaydı yine. Evet, çekiyorum sizi. Sen kay, sen kay Buğlem'le Gökhan. Gökhan korkuyor tek başına. Huu!
Allah! Ay! Yukarıdan at çekmesi daha zevkliymiş. Ya çok arka arkaya atlamasınlar Hüseyin. Ne olur ne olmaz. Üstlerine düşebilirler. Nasıl, zevkli mi anneciğim? Çok güzel değil mi? Çok, çok dik bir de binaç burası. Huu!
Atla atla atla, hızlı hızlı hadi. Çabuk çabuk hızlı hızlı. Sıra beklemeyin. Kay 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 kay. Kay. Kay kay. Kay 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 sırayla hemen.
Onu tek bırak.
Sıra. Devam.
Aşağıdaki
Tamam. Sen de kay. Kay kay o.
Huu! Aha Eymen gitti.
Evet. Şimdi ben kayıyorum. Sen var ama şurada hızlanıyor ha. Nerede? Bayağı hızlanıyor yani. Yüzüstü mü? Kay lan. Gel gel beraber kayalım.
Ay. Aa, düştü zannettim kız hocam.
Huu!
Baklava yapmak siz geçin, ben kızımı bekliyorum.
Tamam, devam devam. Tamam. Devam.
Sen şunu ortana al, kurbanın olayım. Serhat bu sefer tam yan yana gittik ha. Çağla bir dakika, bir eline de burnunu tut. Ben sana zayıfım. Enes kaydı. Bak yok, ben daha hızlı kaydım.
Devam devam.
Sarıdan kayıyor.
Çok güzel, çok güzel. Harika.
Harika.
Herkese tavsiye ediyorum.
Herkes buraya gitsin beyaz
O zaman bir videonun da
Videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.